İlahi Ya Rabbi, bana dua ediniz, size icabet edeyim buyurmaktasın. Şu anda ellerimiz semaya değin senin yüce makamına açtık, yapmakta olduğumuz duamıza icabet eyle Allah'ım. Amin lütfunda bulunan kardeşlerimizi her iki cihanda aziz ve bahtiyar eyle, Efendimizin yolundan ayırma, onun şefaatinden bizleri mahrum bırakma, cennetinle cemalinle müşerref eyle Ya Rabbi. İlahi Ya Rabbi, aramızdan ayrılmış bulunan, şehadete ermiş bulunan bu kardeşlerimizi ziyaret amacıyla onların rızalarını kazanmak, şefaatine nail olmak amacıyla ziyarete gelmiş olan bu kardeşlerimizin yapmış olduğu amellerini indinde ahseni kabulle makbul eyle. Birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi, sevgimizi, muhabbetimizi daim eyle. İlahi Ya Rabbi, burada bulunan kardeşlerimiz, maiyetlerinde bulunan kardeşlerine emeğinin karşılığını verebilmek, onların haklarını korumak amacıyla belli bir makamlarda kendilerinin vazifelerini yürütmektedirler. Ya Rabbi, bu kardeşlerimizin işlerinde kolaylıklar nasip eyle. Onların alacakları, yapacakları kararlarda gibi böyle bir hastalığı üzerimize buluşmasını ziyaret etmesinden sen bizleri muhafaza eyle Ya Rabbi. Cümle insanların bu hastalıklardan muhafaza eyle Ya Rabbi. İlahi Ya Rabbi, yapmış olduğumuz duamızın kabul ve makbul olması için, günahlarımızın affı, ibadet ve hayır ve hasenatlarımızın kabulü, ordumuzun da galibiyeti için Hak Celle ve Alel Fatiha.
Mekanları cennet. Söyleyecek fazla bir şey tabii ki burada yerlere gittik. Facianın olduğu dönemlere gittik. Bizi oralara götürdü. Bu ziyaret aynı zamanda. Zaten mesele de bu. Buradaki arkadaşları unutturmamak. Bundan sonra olabilecek kazalara bunun bir ibret olmasını aynı zamanda temenni etmek. İnşallah bundan sonra böyle facialar, büyük felaketlerle camiamız, Türk milleti bir daha karşı karşıya gelmez. Ben sözlerimi burada bitiriyorum. Hepinize verdiğiniz emekten dolayı teşekkür ediyorum.